Her zaman, her yerde, herkes için eğitim. Midyat Halk Eğitim.
Tamam, öğrenci çalışması.
You are and
Eğer şuraya ufak bir şey yazarsın, midyat yazarsın şuraya.
Bir şey
Çok ufak. Atölye muhtemelen orada.
Burada biliyorum. Kolay gelsin.
Çalışmalar yapalım.
Kolay gelsin.
Tamam hocam, basın olarak diğer
Değil mi? Evet.
Beni kendi
Ne yapıyorlar bunu?
Filozofi çizdi.
Öyle mi? Ay sağ ol. Midyat Halk Eğitim'in yaptığı
Normalde bir branş yok.
Biz dünya para veriyoruz vallahi İstanbul'da. Aa, şahane bir şey.
Bir değeri var.
İstanbul'da var birkaç böyle dernek var.
Dernek var.
Evet.
Ama şimdi gayrimüslim
Tabii devlete bağlı olduğu için biraz.
Sizin bilim tarihi işte Erdoğan adına geliyor.
Aynen. Benim en büyük...
Oralarda da hayırlı
Evet, doğru.
Sermiyan Midyat sanatçımızı ağırladık. Kendisiyle birlikte kurslarımızı gezdik. Ziyaretleri bizi onure etti. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Bugün Midyat'ımızın çok kıymetli değerlerinden Sermiyan Midyat'ı ağırladık. Aile Destek Merkezimizi ziyaret etti kendisi. Kendisine bir tablo hediye ettik, Sermiyan Midyat yazılı, öğrencimizin yazdığı. Çok güzeldi. Kurslarımızı ziyaret etti. Giyim atölyemizi ziyaret etti. Yukarıda filografi kursumuzu ziyaret etti. Bizi ziyaret ettiği için çok memnun olduk.
Hükümet Adam filmi için geldim. Onun öncesinde senaryoma katkı yapması için bir sürü dostla, e, e, burada seksenli yılları yaşamış insanlarla sohbet etmeye geldim. E, birçok görüşme de yaptım Midyat ve çevrede. E, şimdi de Midyat Halk Eğitimi buralara kadar gelip e, ziyaret etmek istedim. Ön çalışmaları yapıyoruz. E, İnşallah e, Mayıs sonu ya da Haziran'ın ilk haftası start vereceğiz. Yaklaşık beş hafta kadar Midyat'ta çekeceğiz. Sinema filmi Hükümet Kadın devamı gibi olacak. Bu sefer bin dokuz yüz seksenlerde geçiyor. Ee, on bir Eylül bin dokuz yüz seksen ile altı Kasım bin dokuz yüz seksen üç arasını anlatıyor. Ee, yani darbeden Turgut Özal'ın seçilmesine kadar. Ee, öyle bayağı böyle bir eğlenceli, maceralı bir şeyler yapacağız bakalım.
İndirelim mümkünse, yüzlerimiz görünsün. Çek.